Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün trend çizimi ile ilgili bir ders yapacağız. Bu ders videolarımızın devamı geleceği için size ilk önce teknik analizin en ana kuramı olan trend oluşturma, destek, direnç çizimi, bunları öğreteceğim. Ee, ne tarz destekler var, ne tarz dirençler var. Yani yükselen trendimiz vardır. Bir de alçalan trendimiz vardır arkadaşlar. Yükselen trend fiyatların yükseleceğini, destek noktasına değip oradan tekrar direnç noktasına geri döneceğini, alçalan dirençlerse destek noktasından devam edip direnç noktasını kırıp onayını alarak yükselen trende geçmesinin beklentisi olan trendlerdir. Ee, bir de böyle flamalar vardır. Şimdi ben Doğuş Otomotiv'i seçtim. İlk önüme bu geldi zaten. Bir de baktım birçok grafik var deneyimleyebileceğimiz. O yüzden seçimi bunda kullandım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir bu arkadaşlar. Sadece eğitim amaçlı şu an bu hisseyi inceliyorum. Şimdi direnç nedir arkadaşlar? Direnç bir hissenin üzerini kırıp ondan onay alıp yükselmeye geçtiği çizgidir. Destek ise arkadaşlar bir hissenin düşüp de gelebileceği seviyeyi belirlememize yarayan bir çizgidir arkadaşlar. En fazla nereye düşebileceğini, bunlar yüzde yüz garantili değildir arkadaşlar. Sadece tekniğe dayalı olarak yapılır. Şöyle düşünün. Herkes bunu yapıyor ve herkes buna göre işlem açıyor. Yani buna göre yapılan hisselerde, mesela bunda öyle miymiş bakacağız şimdi. Buna göre yapılan hisselerde, tekniğin tamamen çalıştığı hisselerde şu noktadan alıp şu noktadan satma ihtimaliniz çok yüksektir. Yani bunu deneyimleyerek öğreneceksiniz. Şimdi ben size en kolay yoluyla direnç nasıl çizilir onu göstereceğim. Direnç neydi? Bir hissenin aşıp da geçmek istediği bir çizgidir arkadaşlar. Şimdi bakalım buradan bir direnç çizelim. Bakın direnç çizmek için en önemli ilk kural değme. Şu kuyrukların değmesi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gösteriyorum size. İyice yakınlaşıyorum. En kolay çizim tekniği ise iki kere bu kuyrukların değmesidir arkadaşlar. Şimdi burada bir kuyruk var, görüyorsunuz. Bu kuyruk değiyor. Bu kuyruk da değiyor. Şimdi ben bunu uzatıyorum. Uzatıyorum. Biraz fazla yakınlaştım. Uzattım, uzattım. Böyle uzattım arkadaşlar. Şurayı bir kontrol edelim. Değiyor mu? Değiyor. Şimdi direnç oluşturmak için ilk garantimizi almamız şöyle oluyor. Birinci değme, ikinci değme, İki değmede ben direncimi çizebilirim. En basit yöntem budur arkadaşlar. Garantiye almak için üç ve dördüncü değme. Bakın bu bir trendin direnciymiş aslında. Biz bunu çizdik ama bu bir trendin direnciymiş aslında. Hatta burada işte dört beş de var. üçten fazlasına gerek bile yoktur arkadaşlar. O zaten e, şeydir. Bu trend oluşmuştur. üç kere değmesi bizim için yeterli. Şimdi bunları silemedik ama neyse kalsın. Şimdi destek. Destek nasıl oluşturur? Destekte de aynı şekilde iki değmeden yola çıkarak ben devam ediyorum. Bakın iki değme. iki değmeden yola çıktım. Uzatıyorum çizgimi. Bu da benim desteğim oldu arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Bu bir yükselen trendtir arkadaşlar. Bunları şöyle çekelim de. Bu bir arkadaşlar yükselen trendtir. Birinci değme, ikinci değme, üçüncü değme. Bakın bu garantiye almış. Bu yükselen trendin desteğidir. Anladınız mı? Böyle speküle inişlerde olmakta. Tabii ki de olacaktır. Hisse bir anda beklentisini kaybeder veya taşıyıcısı bırakmak ister. Bunlar tekniği yıkmaz. Sadece ufak alım fırsatları verirler. Siz bu e, destek ve direncinizden eminseniz böyle iki, üç, dört kere değmişse zaten ki dört kere değdikten sonra maksimum böyle çıkar orayı aşmaya çalışır. Siz buraları alım fırsatı olarak değerlendirirsiniz. Mesela burada bu de, e, desteğin altına inmiş, ufak bir inmiş, oradan alımını yaparsın. Hop bak buralarda satarsın. Şimdi bir de alçalan trend nasıl oluyor onu bir gösterelim. Bakın alçalan trendde olay tamamen alçalması, yani düşmesi. Bakın birinci değme, ikinci değme, hop çekiyorum. Şöyle düzeltelim. Aynen böyle. Bakın. Kuyrukları ve e, mumun dibinden yapabilirsiniz. Bu mumlar neyi ifade ediyor ondan da bahsedeyim. Şu mumun en alttaki dolu olan kısmı açılış fiyatı, en üstteki olan bu e, dolu kısmı ise kapanış fiyatıdır arkadaşlar. Bu üstündeki çizgilerde gidip geldiği zamanlardır. Gidip geldiği yerlerdir arkadaşlar. Mesela bu hafta düşmüş. Buradan e, böyle kapanıp açılması. Bunlar mesela düşüşler. Kırmızılar düşüş, yeşiller yükselen günler veya haftalarda. Ben şu an haftalıkta bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu düşen trendin bir de e, desteğini çizelim. Şöyle bir çizelim bakalım. Şöyle bir mesela burada bir, iki, hop üç tane hatta dört tane bir değme yakaladık. Bu benim artık desteğim. Ben bunu destek olarak kabul edebiliyorum. Neden? Çünkü buradan değiyor ve gidiyor.
Şimdi benim bir yükselen trendim var. Bir de düşen bir trendim var. Hatta bakın düşen de şöyle bir üçgenimsi bir oluşum oluşmuş. Ben bu desteği kabul ettiğim için şöyle bir şunu değdirelim. Aynen. Bakın. Birinci değme, ikinci değme ve üçüncü değme. Bunlar bu çizgiye değdiği için benim artık düşen trendimin direnci. Burada birinci değme, ikinci değme, üçüncü değme, hatta dördüncü değme ve beş böyle gidiyor bu. Bu da düşen trendimin desteği. Şimdi ben nasıl kullanacağım bunu? Benim yükselen bir trendim vardı arkadaşlar. Şimdi ben bu hisseyi burada baktım kırdı. Alır mıyım? Almak için ne yapacağım? Hissenin onayı diye bir şey var arkadaşlar. Onu size göstereyim. Hisse onayı nedir? Hissenin buradan bakın burada kırmış, yukarısında kapanışını yapmış ve geri dönmüş, tekrar bu dirence dokunmuş ise şöyle hemen gösteriyorum. Bakın yükselmiş, hop, bakın burada bak kırmış, geri dönmüş. Kırmış, bu sefer tam kırmış, üstünde kapanışını yapmış ve geri de dönmüş. Buraya da değmiş. Bu alana değdiği zaman bu hisse onayını almıştır. Bu hisseden yükselme beklentisine gireriz. Olay bu kadar basit. Onay alma muhabbeti sadece bundan ibaret arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Onay alma budur. Şimdi ben buradan aldım. O zaman buraya aldıktan sonra şöyle bir tane daha bir çizgi daha çekeceğim. Şimdi benim yeni trendim oldu. Bu benim yeni trendim oldu. Bakın burada değdi, değdi. Bak şimdi. Şimdi biz bu çizgiyi çektik. Şöyle bu birazcık daha yukarıda tabii. Evet. Şimdi ben bunu yükselen trende aldım tekrardan. Hatta bu biraz trene benzer. Tren deriz biz bunu, lokomotife. Bakın bunu kırdı. Fakat üstünde kapanışını yapamadı. Şimdi ben bunun desteğini çizmedim ama bunu kırdı. Bakın burada kırıyor. Fakat üstünde kapanış yapamıyor. Üstünde kapanıştan kastım nedir? Bunun bu alt kuyruğunun en azından değmesidir. Yani bunun geri dönmesi nor bakın buradan kırmış ama burada bir mum oluşturamamış. Yukarıda bir mum oluşturamamış. Aşağıya eğik bir mum oluşmuş. Bu ne demektir? Bu hisse düşme tehlikesinde demektir. Buradan girersin, hacmine bakarsın. Bakın hacim yok. Bakın ilk yükseldiği zaman da hacim vardı. Ne oldu? Yine hacim geldi biraz. Hop, hacim kayboldu. Sonra bakın düşüş yüksek hacimli oldu. Bu hacme göre düşüş yüksek hacimli olduğu için ben bu hisseden tehlikemi sezdim ve ben bu hisseyle burada vedalaştım. Çünkü onayını almadı. Hop aşağıya indi. Tekrardan aynı trendine dönmeye çalışacaktır. Buralarda ufak e, geri dönüşler, tepki alma dediğimiz şeydir bu arkadaşlar. Buradan e, direncini, dirence geldiği zaman buralardan tekrar tepki almış. Buralar son satım fırsatı olmuş. Son satım fırsatıdır bu da. Bakın gördüğünüz gibi son satım fırsatı. Hatta bakın tuzağı görüyorsunuz. Kırmış, üstünde kapatmış ama onayını alıp fırlamamış. Onayını alıp yerinde saymış. O zaman bu biraz tehlikeli olmuş. Hop, tamamen aşağı indirmiş kendini. Eski trendine geri dönmüş oldu. Şimdi bakın tekrardan burada görüyoruz. Bak girmiş, gelmiş, bunu kırmış, üstünde kapanmış. Burada e, üstüne kırmış bu trendi, üstünde kapatmış, geri dönüşünü de yapmış, onayını almış, hop yükselişe devam etmiş. Görüldüğü gibi yükselişe devam etmiş. Ben bu tamamen böyle hızlı bir şekilde salmadığı sürece, bu kuyruğu uzun olmadığı sürece, hatta kuyruk da gerek yok, mumun gövdesinin aşağıya salmadığı sürece ben bu hisseyi tekrar devam ederim. Şimdi buradan çıkışını yaptı. Ben yine buna bir trend çiziyorum. Arkadaşlar bakın bu tamamen öğrenmeniz amaçlı deneyim videosu. Siz şimdi bu hisseye girip aynı çizgileri çizip yaptığınız zaman anlayacaksınız. İzleyerek olmaz. Kendiniz de deneyeceksiniz. Bakın. İzliyoruz şimdi. Yine bir trend çizdim ben buraya. Birinci değme, ikinci değme, üçüncü değme. Hop kırmaya çalışmış. Ne yapmış? Onay alamamış. Nasıl? Üstünde kapatamamış çünkü. Gövde yukarıda değil, gövde aşağıda kalmış. Bu ne demek? Bu hisse riskli demek. Hacmine baktım. Hacimde yok denecek kadar az. O zaman ben bu hisseden korkarım. Bu hisseden korktum. Ben buralarda sattım. Hop bak. Buralarda yine ufak bir tepkileme. Ondan sonra hoppadanak aşağı. Yani ben burada satarsam zaten on üç otuz altı. Burada en fazla geldiği yer on üç yirmi altı. on kuruş yine kârdayım. Yani buraları beklersem burada satmak daha mantıklı değil mi? Burada sattım. Bu aradaki haftayı bakın beklentiye bakın, beklentiye bakın. Kaç hafta var? Bir buçuk, iki ay var. İki ay. İki ay boyunca bekleyecektim. Bir de üstüne hoppadanak geri düşüş. Şimdi baktık bu hisse düştü. Ne yaptım ben? Düşüş trendini çizdim. Şimdi benim için bunların bir önemi kalmadı. Neden? Çünkü benim ana bir trendim var. Burada beş tane değme var. Şimdi ben bu ana trende göre bir hareket yapacağım. Ana trendim benim bu. Bir de buradan düşmeye başladığı için bir düşen trend oluşturdum. Değmelerimi yaptım. Şimdi bu düşen trendde benim trendime girdi ve burada Düşüş trendinin desteğine değdi. Bu benim için ne demek? Bu hisse tehlike teşkil ediyor demek. Ana trendin desteğine değmediği için ben bunu buralardan alamam. Yani ana trende değseydi ben bunun buralara gelebileceğini düşünürdüm ama bakın düşüş trendinin desteğine girdi. Neden? Çünkü bu düşüş yapacağım demek istiyor. En fazla buraya değerim diyor. Düşüş trendinin direncine değebilirim diyor. Ha, siz buradan alıp bir ömür beklersiniz. Yine burada bir üç ay var, dört ay var gördüğünüz gibi. Şimdi baktım. Bu düşüş trendinde olduğuna inandım. Ne yaparım? Ben bu hisseyi daha almam. Bu hisseyi beklerim arkadaşlar. Hop buradan indi. Hacmine bir bakarım. Bakın hacme. Bir bakalım hacmine. Bakın burada bir hacim gelmiş. Hisseyi kurtarmak için düşüş trendinden çıktığı izlenimini vermek istemişler. En fazla sonra burada hacim gelmiş. Sonra hop hacim düşmüş hissede yerlerde. Bakın yine tepki vermeye çalışmışlar ama bu hisseyi çıkartamıyorsun. Neden? Çünkü düşüş trendinde. Trend çizmek bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi nasıl yükseldi? Bizim bu e, düşüş trendimizin direnci artık bu hissenin desteği oldu. Düşüş trendinin desteği, şey direnci destek olduktan sonra artık buraları değmelerini beklemek zorundayız. Yani bu bunun üstünde, fakat bu artık bir destek oldu. Düşüş trendi dirençleri genelde destek olduğu zaman bu hisse iyice düşmeye başlar. Bakın burada destek oldu. Şuradan sonra bu sıkışmayı yaptı. Yukarıya çıktı ama kendini kurtaramadığı için aşağı saldı. Burası artık desteği oldu. Ne yaptı? Burada beklenti verdi. Bekletti, bekletti, bekletti. Sonra bakın burada bir değmiş. Bakın burada bir değme var. Burada değmiş. Yavaş yavaş bu hissenin dönüş alabileceğini doğru bir izlenim bu. Şimdi hacmi de bekledim. Hacme de bir baktım. Hatta R S I ve M A Cross dediğimiz M A C D kullanılabilir. M A C D'yi zaten biliyorsunuz. Bir videomuzda gösterdik. Şimdi bu buradan bu e, bakın değdi, bir değdi, iki kere aşağısına da değdi, üç değdi. Böyle buradan tekrar dönüşlerini almaya çalıştı, alamadı. En sonunda artık buradan kurtulduğunu gördü ve yükselmeye başladı. Ama ben hala bu hisseyi almıyorum. Neden almıyorum? Çünkü benim ana bir trendim var arkadaşlar. Şimdi bu hisseyi buradan alıp da tekrar bu kadar beklemeye değer mi? Değmez. Ben bu hissenin ana trendime gelmesini bekledim. Bu benim ana trendim. Burada bir ara trendim var. Ben bu hisseyi ara trendime gelip onayını almasını beklerim. Bak şimdi. Bak kırdı. Geldi ve onayını aldı. Mumun kendisi değer, kuyruğu değer. Ne dedik? Mumun kendisi değecek. Mumun kendisi geldi, değdi ve onayını aldı. Ben buradan bu hisseyi alırım.
Bakın onayı aldıktan sonra ne oldu bu hisse? Yine yükseldi. Sonra benim ana trendimin direncine değdi. Ben güveniyorsam eğer hisseye beklerim. Ama ben eğer tekniğime güveniyorsam, hisseyle bağ kurmamanın mantıksız olduğunu biliyorsam bu hisseyi dirence yakınken satarım. Ben bu direnci, bak kaç direncimiz? on üç yetmiş iki. Hisse kaça kadar gelmiş? on üç elli iki. Ben buralarda satarım. Anladın mı? Buralara geldi. Buradan aşağı inmeye başladığı zaman yani on üç elli ikiye, on üç otuza geldiği gibi ben bu hisseyi satarım. Neden? Çünkü benim desteğim. Şey, bu benim direncim. Ben bunu aşamayacağını biliyorum. Hoppadan aşağı saldı. Sonra ne oldu? Tekrardan benim ana desteğimin altına indi. Ana desteğimin altına indi. Burada tekrar bir trend çekilebilir. Şöyle bir trend yine çekilir. bir, iki, bakın. bir, bir değiş, iki değiş benim için yeterli. Bu direncim oldu. Düşüş trendimin. Şöyle mumdan çekiyorum şimdi. Bakın mumdan çektim. Şöyle mumdan çekiyorum. Mumdan bakın mumu değdi. Bir saniye. Evet. Muma değdirdim. Muma değdirdim. Birinci değiş, ikinci değiş. Bu da artık benim desteğim oldu. Şimdi burası tehlikeli bir dönem. Burası zaten pandemi dönemi arkadaşlar. Yani teknik hiçbir şekilde işlemez buraya. Ani satış, şey, e, batma izlenimi, aşırı stres. Burada teknik işlemez. Ama ne olabilir? Ben bu desteğimi biliyor muyum? Bu destekten döndü. Bu destekten döndüğü zaman ne yaparım? Ben buralardan alırım. Çünkü benim bir ana trendim var. Ana direncim var. Onun dışında burada bir düşen, alçalan trendimin de bir direnci var. En azından alçalan dirence kadar taşırım. Mesela buralardan taşıdım. Ne yaptım ben burada? Buraya geldi. Ben burada satarım. Bazen böyle fazlasını kırıyor. Bazen de alçağından kırıyor. Sen güven, buralarda sat. Burada trendi kırmasını, trendi bekleme. E, hacim gelir. O zaman tamamen kırar. Şimdi tekrar bir şöyle göz önünden baktım. Ne yaptı bu? Ana desteğime geri geldi. Ana desteğime geldi. Onayını aldı ve yukarıya yön. Şimdi bakın burada hacim geldi. Bak şimdi. Normalde hacim nasıldı? Böyle düşüktü. Şöyle geldi. Bak düşüş, düşen bir hacim var. Sonra, sonra ne oldu? Yükselen bir hacme döndü bu. Yükselen hacim de burada hacmini aldı. Ben bu hisseye güvendim. Çünkü tam benim ana direncimin üstüne doğru gidiyor. Ben ne yaparım bunu? Onay almasını yine beklerim. Bak çıkmış, üstüne kırımını yapmış, onayını almış. Burada ne yapmış? Değmiş. Geri dönüşünü yapmış. Bu bir onay. Buradan tekrardan devam etmek yolunda devam eder.
Buradan devam eder. Ben buradan alırım. Ben bu hissenin trendini kırdığını gördüm. Burada tahminen böyle rahatsız edici bir olay. Bilanço açıklanması, işte pandemiden sonraki bilanço açıklanması. Onlardan dolayı ufak bir salınım olmuş ama benim trendimi kırdığını ben bunu biliyorum. Ve hisse Doğuş Otomotiv bildiğim kaliteli bir hisse. Hop ben buradan aldım on dört liralardan sabrettim. Orta vade yatırımda inanılmaz işleyen bir şey bu zaten arkadaşlar. Sabrettim. Ben burada aldım. Ağustos'ta aldım. Kasım'da zengin oldum. on dört liralardan aldım. otuz liralardayım. Hop otuz liralardayım. Şimdi bir de burada bir filama. Filama şekli nasıl çekiliyor? Bakın. Şimdi hacim olması şart. Şimdi bak filamanın başında bir hacim var. Filamanın başındaki hacim şart. Filamayı nasıl çekiyorum? Birinci değme, ikinci değme, hatta üçüncü değmesi bile var. Görüldüğü gibi. Şimdi filamadaki asıl amaç nedir arkadaşlar? Filamanın asıl amacı hissenin sıkışmasını tahmin ederken de para kazanabilmektir. Şimdi bak aşağı benim için desteği, filamanın desteği burası. Bakın mumdan birinci değme, mum değmesi, ikinci değme kuyruk, üçüncü değme kuyruk. Şimdi ne yapmış bu hisse? Filamayı nasıl bildim? Çünkü buraya kadar çıkmış. Tekrardan bu çizgiden devam etmesini beklerim. Şimdi buraya kadar inmiş. Tekrardan bu çizgi dolayısıyla devam etmesini beklerim. Şimdi filama oluşumunda böyle olur. Şimdi sen burada bu mal buraya geldiği zaman alırsın. Neden? Çünkü sen bu desteğe inanıyorsun. yirmi beş kırk ikide aldın. Burada tekrar istersen satarsın. Yani yakın mesafe veya beklersin. Zaten bunun buraya değeceğini biliyorsun. Herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece bu buraya değecektir. Hop tekrar buraya geldi. Tekrar aşağı geldi. Aşağıdan açılışını yapmış. Ne yaptım burada? Gördüm bu hisseyi. Almaz mısın? Alırsın. Aşağılarda. Buralara kadar inmiş. Bak açılışını burada yapmış. Buralara kadar inmiş. Buraya kadar indikten sonra hop buraya gelmiş. Sonra tekrardan burada sattım. Yine burada açılış yaptı. Burada tepeye kadar çıktı. Şimdi bu filama ne olur? Bu filama sıkışır buralarda, tamam mı? Hacim gelirse eğer, eğer bu bir hacim gelirse şu aradaki mesafe. Bu filamanın marjı kaç? Bu filamanın marjı yüzde otuz dört. Şimdi ben bu yüzde otuz dörtlük marjdan tekrar bir yüzde otuz dörtlük marj beklerim arkadaşlar. Bu sıkışma oluştuktan sonra benim hedefim artık kırk üç lira olur. kırk iki altmış sekiz olur. Yani nasıl olur? Bu filama burada sıkışacak. Hacim gelirse eğer bu filama hop yukarıya çıkacaktır. Yukarıda böyle yukarıya çıkar. Oradan da tekrar bir filama oluşturur arkadaşlar.
Teknik analiz trend çizimi bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben size bir de şunu göstereceğim. E M A dediğimiz bir ortalama var arkadaşlar. Size şu e, bu indikatörü şöyle nasıl alıyoruz gösteriyorum. Buraya E M A Scalper yazıyoruz. Tux, bakın Tux bu değil. Hangisi bu? Tony U X E M A Scalper Buy and Sell. Bunu alıp basıyorsun. Şu yıldıza basarsan burada favorilerde de gözükür. Buna bastım, bunu aldım. Burada bakın. Bu size çok basit bir şekilde direnç ve destekleri oluşturur aslında. Bakın burada sat demiş, burada al demiş. İnanılmaz mantıklı, yararlı bir şey. Ben bunu nasıl kullanırım? Bunu günlükte kullanırım aslında. Günlükte çünkü daha çok işime yarar. Günlük al sat nasıl yapıyorsun? Aynen bu şekilde yapıyorum. Yani ben indikatör kullanmıyorum. Benim bilgim var. Ama mesela burada şekiller var. Mesela yeşili hapseden bir kırmızı var. Burada mesela işte, işte ne derler ona? İşte akşam yıldızı derler. Şimdi nasıl oldu? Ben bunu mesela geriye alayım. Şöyle mesela şuraya geriye alayım. En son buy demiş. Satın al demiş. Çıkmış buraya kaç liralarda buy demiş? on üç lirada buy demiş. on dokuz liralara geldi mesela. İlerletiyorum. Ekim ayına, Ekim ayına geldik mesela iki bin yirmide. Gidiyor. Bak sat dedi bana. Burada doji oluşturdu. Bakın buna doji derler. Yok doji değilmiş. Çok ince diye gördüm öyle. Bak sat dedi. Aşağı geldi bu yine. Buradan al dedi. Günlük olmasının sebebi bu. Yapabiliyorsanız saatlik de yapabilirsiniz. Aldınız bunu. Ne yaptı? Bu hisse fırladı. Nasıl? İşe yarıyormuş değil mi? Şimdi bakalım nerede sat diyecek. Ondan sonra hareket ne olacak? Biraz hızlandırıyorum. Bak şu kırmızı dokuzluktur. Dokuzluktur. Ağırlıklı ortalamadır. Bu dokuzluk ağırlıklı ortalamanın altına indiği zaman aslında satma vermesi lazımdı. Fakat e, hala bu e, yirmilik maddi, yirmilik ağırlıklı ortalamayı üstünde kırdığı için, yukarıdan kestiği için, yakınlığı da olmadığı için sat demedi. Bak buradan tekrar sat dedi. Buradan tekrar al dedi. Burada tekrar sat dedi. Burada tekrar al dedi. Böyle günlükte arkadaşlar inanılmaz işe yarayabilecek bir indikatör. Fakat siz artık direnç ve destekleri öğrendiniz. Hala satın al da diyor bu. Zaten ara, araba hisselerinde, otomotiv hisselerinde biraz hareket var.
Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Çok basit bir şekilde size trend çizmeyi öğretmeye çalıştım. Bu videoların devamını gelmek istiyorsak, gelmesini istiyorsak lütfen abone olalım. Bu videoyu da beğenelim. Beğeni demek benim için moral demek. Yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Baba ile görüşmek üzere.